Arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum, son birkaç günde ihmal ediyorum YouTube'u ama arkadaşlar kendimi pek iyi hissetmiyorum. Son günlerim kuaförde falan geçiyor. Zaten bir video yüklemiştim. Saçımı Cemoş'unki gibi yaptım. Yüklemeye çalışırken YouTube izin vermedi yüklememe. Yüklenmiyor. Sinirlenip sildim ama düğüne gideceğim. O zaman vlog çektiğimde belki görürsünüz. Bu arada ben daha on yaşımı yeni bitirdim. Yani on bir yaşına geçeceğim. Ve saçlarımı çok erken boyadım. Saçlarımı çok erken boyadığımdan dolayı saçlarımda çok az dökülmeler var. Mesela sabah uyanıyorum, bakıyorum yastığımda beş altı tel var. Saçlarım biraz biraz dökülüyor. Eğer dökülürse peruk kullanmak zorundayım. Ben e, söyleyeceklerim bu kadardı. E, yani bu kadar şey söylemek için arkadaşlar video yüklüyorum. Arkadaşlar artık biraz çok olalım da topluluğum açılsın ve böyle şeyleri artık toplulukta söyleyebilirim. Bye.